Efendim, uzaktaki yakin olabilmek dünyada çok az kişiye nasiptir. Onlara kutup denir. Hani Yüce Peygamberimiz buyurmuşlar ya, benim sevgililerim gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız sizi Allah'a taşırlar. Onlar için de bir de ordu komutanları vardır ki biz ona yıldızların kutupları diyoruz. Bu kutup makamındaki büyük sultanlar gerçek İslam'ın, o hakiki İslam'ın gülen yüzünü, sevgi, kucaklayan, birleştiren, cihadı nefsiyle yapma şerefine erdiren gülen yüzünü bütün dünyaya yayan ve tasavvufu ortak bir dil olarak, birleştirici olarak kullanan özellikleriyle bizim hayvani taraflarımızı ve benlikçi nefislerimizi insan olmaya yönlendiren büyük sultanlardır. Onların varlığı sayesinde biz Peygamberimizin ne yüce bir hakikatle bizi Allah'a taşıdığını anlar ve öğreniriz. İslam'ın nasıl büyük bir din olduğunu ve nasıl Rabbül Alemin fikrini bize aşıladığını öğreniriz. Buradaki konuşmacılardan biri olan çok sevgili dostum muhterem Karl Ernst Beyefendi, Muhammed adlı kitabından dolayı biz ödül verdiğimizde gazetecilerin talihsiz bir sorusuyla karşılaştı. Siz şeklen Müslüman gözükmüyorsunuz ama bir Muhammed fanatiği gözüküyorsunuz. Öyle mi dediklerinde Karl çok güzel bir cevap verdi. Efendim biz şöyle biliyoruz. Hz. Muhammed bütün alemdeki bütün yaratılmışların peygamberidir. İşte bu inanç, bu fikir, o Rabbül Alemin fikri, hatta sadece insan değil, bitki, hayvan, her şeyin peygamberi ve Allah olma fikri sadece İslam'ın içinde vardır. Bu kutup makamındaki mutasavvıflar bu birleştirici özellikleriyle o aşk sultanı Allah'ın ne derece affedici, ne derece kucaklayıcı, ne derece sevgi dolu olduğunu bize halleriyle gösterirler. Üftade onlardan biri. Hazreti Üftade o nefsini yok etmiş ve hiçlik olmuş haliyle tamamen şeriata dönmüş ve şeriatın o muazzam zevkiyle halka hizmet etmenin ve Allah'la beraber olma zevkini halka aşılamanın güzelliğini bizlere yaşamış, öğretmiş ve göstermiştir.
Onların o muazzam büyüklüğü, her an Allah'la beraber olma zevkini yaşamalarına rağmen Kur'an'ın bütün edebini yaşamaları ve bize öğretmeleri, o halleri, o zevk hallerini halkla paylaşmaları, insanlık alemine İslam'ın ne kadar güzel bir din olduğunu tekrar tekrar öğretmiştir. Efendim uzatmayacağım lafı ama bu son sempozyumlar zannederim bizim 6-7. Sempozyumumuz. Bu sempozyumların tek bir gayesi var. Müjde olarak söylemek isterim. Geçen sene yaptığımız ve adeta bir silsile olan Hacı Bayram-ı Veli Sempozyumu, Hazretin 4 şiiriyle asırlara nasıl tesir ettiğini anlatan ve 30 profesörün gelip o 4 şiiri yorumladığı sempozyum, ne kadar büyük lütuf ki bugün Oxford'da Hacı Bayram dersleri okutulmasına sebebiyet vermiştir. Hacı Bayram dersleri Oxford'da İslam'ın gülen yüzünü insanlık alemine anlatmakta. Dilerim ki bir sonraki şu sempozyumumuz Hazreti Üftade gibi bir sultanı Oxford'larda, Harvard'larda derslerle dünyaya öğretir ve tanıtır. Ve gerçek anlamda İslam'ı yaşayan hakiki ülkenin Türklük olduğunu ve Türklerin yaşadığı İslam'ın Osmanlı mutasavvıflarının dünyaya tesir eden manalarını bütün dünyaya anlatır ve öğretir. Gayemiz budur. Çalışma amacımız budur. Bizim hizmetçiliğimiz İslam'ı dünyaya tanıtmaktır. Allah bu hizmetçilikten ve o büyük sultanlara benzemekten bizleri ayırmasın. Tırnaklarının kiri olmaya dahi razıyız. İnşallah ezel aleminde de bunlar bizim için hizmetçi olmuşlardı demek, duymayı bizi zevk edindirsinler. Son bir hikayeyle huzurunuzdan ayrılacağım. Uzattığımı biliyorum ama bir gün bana sordular. Bu kadar gayret niye? 60 küsur yaşındasın. Ben de şu hikayeyi anlattım. Dedim ki Hazreti Yusuf'a bir koca karı talip olmuş benim gibi ve demişler ki ne haddine, o Yusuf çok güzel, çok yakışıklı, çok genç ve çok mübarek. Sen kimsin ki? Paran yok, pulun yok, hiçbir şeyin yok. Ama demiş o hanımefendi, ben ölmek üzereyim. Yakında Allah'ıma gideceğim ve Allah bana soracak ne getirdin? Ben de bir tek şey söyleyebilmeliyim. Senin sevdiğini talep ettim. Allah bu zevkten bizleri ayırmasın. Teşekkür ediyorum.